Üstüne rekor Hatice Hanım.
Evet, 2024'te de gerçekten güzel kazandırmıştı yatırımcısına. 2025'e de çok hızlı başladık. Hemen hemen yılbaşından bu yana soluksuz bir yükseliş var. Şimdi güzel gidiyor baktığınız zaman ama bayağı bir yükseldik. Nereden baksanız 50 gündür 1 Ocak'tan bu yana düzenli bir yükseliş ve dolayısıyla da aslında hani zirvelerdeyiz. Şimdi neler oluyor kısmına şöyle bakalım. Ons altın da aslında 2955 dolara kadar yükseldik. Biraz geri çekildi ama bizim burada kuvvetli direncimiz 2946 dolardı. Sene başında 2603 dolardık. Dolar bazlı sadece baktığımız zaman şu kadarcık süre içerisinde bile %13 bize kazandırmış görünüyor. Gram altında da 3450 TL'ye kadar geldik. Yılbaşına gittiğimizde sene başında 2950 TL idi. Şu anda TL olarak da %17 yaklaşık kazandırmış durumda. Yani bunu niye söyledim? Gerçekten iyi geldik. İyi bir yükseliş. Şimdi hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez.
Hı hı. Evet.
İlla bir yerde mutlaka bir dinlenecek. Hani çok gaza da insanlar çünkü çok gündemde konuşuluyor. Güzel bir kazanç sağlandı ve ben şunu söylüyorum, dirençlerdeyiz. Yani en yüksek seviyelere kadar geldik. Bugün çok küçük bir miktar geri çekilmiş olsa bile dikkatli olmamız gereken yerlere geldik.
Hı hı.
Şimdi bunun arkasında ne var? Hani ne oldu da altın bu kadar yükseldi ve daha ne kadar gider?
Yükselecek. Evet.
Hani herkes onu merak ediyor. Buradan alalım mı özellikle soruları var. Şimdi bir kere yani tam zirvedeyiz ne demek? Hani tam zirvedeyiz, dirençlere yakınız demek aslında dikkat edelim. Bu seviyeler yüksek seviyeler, dolayısıyla da ufak kar realizasyonu düzeltmeler de gelebilir anlamına geliyor. Şimdi teknik olarak baktığımızda hiçbir sıkıntı yok. Grafik bize sene başından bu yana güzel bir noktaya geldiğimizi gösteriyor. Teknik olarak bir sıkıntı görünmüyor ama şimdi temel olarak bir bakalım elimizde neler var? Altın neden yükseldi?
Hı hı.
Şimdi en büyük etken Bengü Hanım, Trump'ın ekonomi politikaları. Yani göreve şöyle bir hatırlayalım. Sizle de hatta yayın yapmıştık.
Evet, evet.
2024'te ilk Trump seçildiği zaman seçimi aldıktan sonra önce biz altında bir düşüş gördük.
Hı hı.
Neden? İşte para, sermaye riskli piyasalara, yani daha çok borsaya, Bitcoin'e gitmişti. Sonra 2025 ile beraber yavaş yavaş paranın altına doğru geldiğini gördük. Neden? Çünkü Trump'ın burada açıkladığı politikalar, ekonomi politikaları, gümrük vergileri, yeni tarifeler, yapacağı politikalar, yapmaya çalıştığı her şey bir belirsizlik ve bir güvensiz bir ortam yarattı.
Evet.
Ve zaten yaratmaya da devam ediyor. Birinci etken bir kere Trump'ın ekonomi politikalarıyla beraber yaşadığımız belirsizlik ve bu belirsizlikle beraber aslında enflasyonda yükseliş beklentisi.
Belirsiz.
Mesela altındaki En büyük etki yani ters korelasyonda olduğu Fed'in faizidir. Hani Fed faizi yükseltirse veya işte indirmezse, yüksek kalırsa biz altında düşüş görürüz. Ama bu dönem öyle değil.
Hı hı.
Tam tersine hareket ediyor. Dolar endeksiyle beraber yukarı çıkan, dolar endeksiyle beraber düşen, ters korelasyonda olmayan bir ne var elimizde? Altın var. Çünkü farklı etmenler var, farklı ana kriterler var şu anda altını besleyen. Şimdi ne dedik? Bir Trump dedik. İkincisi, özellikle bu son dönemde gündeme gelen Amerika'daki büyük yatırımcı kuruluşların altınlarını Londra'dan fiziki altınlarını çekme durumları biliyorsunuz gündeme geldi.
Evet.
Çok fazla gündeme geldi. Hani Amerika altınları bir şekilde kendi ülkesine getirmek istiyor. İşte bunun altında yine tarifelerden korkuluyor gibi durumlar da var. Başka bir senaryoda Amerika şu an dünyanın en borçlu ülkesi, birinci ülkesi ama aynı zamanda elinde de yaklaşık 8133 ton fiziki altın bulunduran en güçlü ülkesi. Yani en fazla altına sahip ülke, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla elindeki bu altınları borçlarını ödemek için altını yükseltmek istiyor konuları da aslında gündemde. Bu da başka bir konu.
Evet.
Şimdi yine son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı gündemde biliyorsunuz, barış görüşmeleri var. Onun da etkisini görüyoruz. Çünkü hani barış oldu olacak ama bir türlü olamıyor. O son noktaya bir gelemedik. İyi haberler geliyor fakat hani sonuç yok. Bu da biraz altını böyle bir getiriyor bir götürüyor, böyle durumlar var. Bütün bunların yanında, belirsizliklerin yanında diğer taraftan da dünyada başta Çin olmak üzere merkez bankalarının güçlü alımları da devam ediyor. Yani fiziki altın özelinde özellikle gündemde ve altın alımları da devam ediyor. Öyle olunca altında yükselmeye devam etti ve buralara geldik. En yüksek seviyelerdeyiz. Burada artık ne yapmak lazım? Dikkat etmemiz gereken bir noktaya geldik. Yani yükselecek mi, gidecek mi noktasında evet, şu anda baktığınız zaman aslında ben hani yükselişin devamını bekliyorum. Çünkü şimdi yabancı kurumlar da 2025 için mesela altın beklentilerini revize ettiler.
Hı hı.
3000 dolar bekliyorlardı. Şu an 3200-3300 dolara kadar çıkardılar.
Çıkardılar. Evet, oldukça büyük bir artış.
Evet, yani yükselttiler beklentilerini.
Evet. Evet.
Böyle olunca talep de var. Altında yükselmeye devam ediyor. Sadece şunu söyleyeceğim altın yatırımcısına.
Hı hı.
Şimdi küçük yatırımcı, özellikle orta ve uzun vadeli yatırımcılar için hani bir sorun yok. Ama kısa vadede dikkat etmemiz gereken bir bölgeye geldik. Bugün zaten bir miktar düşüş var.
Ufak düzeltmeler kısa vadede olabilir. Bizim burada takip edeceğimiz seviye 2880 dolar kısa vade destek seviyemiz. Bunun altına gelirse, bunun altında kapanışlar olursa biraz daha geri çekilme olabilir. Yüksek seviyelerdeyiz. Buralardan alım yaparken biraz dikkat etmemiz lazım. Zaten çok iyi kazandırdı. Bir noktada mutlaka dinlenmesi ve geri çekilmesini ben kendi adıma bekliyorum.
Hı hı. Burada sert bir düşüş bekler misiniz? Bütün bu saydığınız etmenler sanki sabitlenecekmiş, konjonktürel anlamda dünya rahatlayacakmış gibi durmuyor ama altındaki o beklediğiniz düzeltmeler daha sert düşüş yönünde olur mu sizce?
Ya şöyle mesela sert düzeltme, sert bir satışa gidebilmesi için Rusya-Ukrayna mesela o tarafta kesin barış görüşmeleri geldi diyelim ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani barış imzalandı. O bir altını rahatlatır. Çünkü orada hala belirsizlik var. O besliyor. Bu bir. İkincisi Fed'in faiz politikası önemli olacak.
Evet.
Enflasyon eğer Amerika'da yüksek gelmeye devam ederse Fed faiz indirimleri konusunda indirim yapmayabilir. Yani iki tane faiz indirim beklentisi var bu sene ama bu bire düşebilir veya hiç yapmayabilir. Bu noktada altına etkisi negatif olur. Yani sert bir satış da dönebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bir Amerika enflasyonunu takip ediyoruz. İkincisi Rusya-Ukrayna savaşını kısa vadede barışa dönüyor mu?
Rusya, Ukrayna.
Orasının etkisi var. Tabii ki Trump'ın söylemleri oldukça önemli. Şimdi mesela ilk konuşmaya başladığında bu gümrük tarifeleriyle ilgili güvenli liman diye bir altına talep olmuştu, korkuluyordu. Hala var öyle bir korku. Ama yavaş yavaş piyasada böyle biraz bunu normalleştirmeye başladı. Yani normalleştirme dediğim şöyle, hani Amerika'da Trump da altın fiyatlarının yükselmesini istiyor. Aslında güçlü dolar istemiyor, zayıf dolar istiyor.
Hı hı.
Çünkü dünyada rekabet edebilmek için de aslında zayıf bir dolara ihtiyacı var. Ve borçlarını altınla ödeme ihtimali oldukça, oldukça güçlü. Çünkü Amerika'da şu anda sadece altınlar konuşuluyor gerçekten. İşte Fort Knox diye onların altınlarını sakladığı bir yer var, özel korunuyor. Burayı denetlemek istiyor Trump. Ne kadar altınımız var? Ve altının onların bilançodaki fiyatlaması çok düşük rakamlardan yapılmış. Yani güncel fiyatlardan bile değerlense Amerika borcunu ödeme kapasitesine hani büyük ölçüde sahip buluşacak.
Erişecek. Hı hı.
Bunların netleşmesi lazım. Hani yönü tam olarak söylemek gerçekten çok zor. Tamamen haber odaklıyız.
Evet.
Teknik olarak bir sorun görünmüyor. Evet, yukarı hareket devam edecek. Ama sert satışların da gelebilmesi için dediğim gibi şu haber gündemini yakından takip ediyoruz. Yani piyasaya iki yönlü bakmamız lazım. İki tarafa da gidebilir.
Tüm bunların yanında yaklaşık 50 gündür hiç durmadan artan bir altın var.
Evet, evet.
Dediğim gibi yoruldu.
8 haftadır yükseliş sürüyor.
Yani bir yorgunluk da var. Dolayısıyla biraz dinlenebilir, dinlenmeye çekilebilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım ama beklentimiz genel itibariyle yukarı gidişin gram altın tarafında devam edeceği.
Devam edeceği yönünde. Peki gümüşten de konuşalım mı? Gümüş de çok konuşuluyor bu sene.
Tabii.
Sizin o konuyla ilgili öngörünüz nedir? Nereye gider gümüş?
Şimdi hep altını konuşuyoruz ama mesela ben gümüşteki şöyle yayına girmeden önce bir net bir hesap yapayım dedim. Baktım gümüşün getirisi yılbaşından bu yana altından bir tık daha iyi. Yani yüzde böyle 1-2 de olsa daha iyi getirmiş görünüyor. Hemen bakalım. Şu anda 32.89 dolarda ons gümüş. Gram tarafında, gram gümüşte de 38.59 TL'deyiz. Yılbaşında ons gümüş fiyatı 28.80 dolardı. Şimdi bugünküyle arasındaki fark dolar bazlı %14. %14 çok güzel dolar bazlı bir getiri. TL olarak baktığımızda da gram gümüş tarafında %19'a yakın bir kazandırma olmuş ve gümüşü şöyle çok yılbaşından bu yana hani hiç bu hareketleri çok kolay kolay göremiyoruz. Yani gümüş çünkü böyle çok ani hareketler yapar, böyle bir hızlı zıplar, hızlı düşer.
Hı hı.
Fakat yılbaşından bu yana çok istikrarlı gidiyor. Grafiği inanılmaz güzel, teknik olarak çok güzel bir grafiği var. Ortalamaların üstünde hareket ediyor. Dolayısıyla hani hiçbir sorun yok. Şu an teknik olarak baktığımda güzel kazanç sağladı yılbaşından bu yana. Gümüş tarafında da hareketin ben devam etmesini açıkçası bekliyorum ve potansiyel olarak aslında altından daha yüksek bir potansiyele sahip. Çünkü şimdi biz altında hep yeni rekorlar gördük. Rekor üstüne rekor, rekor üstüne rekor, eski rekorları sürekli tazeledi.
Evet.
Ama gümüş öyle değil. Gümüşte daha eski rekoruna bile yaklaşamadı. Mesela önümüzde ne var? Önümüzde bir 34.87 dolar direncimiz var. Mesela daha önce burayı gördük. Daha oraya gelecek. Ondan sonra nereye gidecek? 40 dolar var. Mesela daha bunları geçemedik ve potansiyel olarak baktığınızda bence 2025'te altını aratmayacak. Hatta altında da daha yüksek bir potansiyel barındırıyor içerisinde diyebilirim.
Altını. Evet.
Küresel tarafta şartlar da buna uygun. Mesela sanayi tarafında baktığımız zaman aynı zamanda kullanılan bir ürün zaten. İşte çip üretiminde, elektrikli araçlarda, solar enerjide kullanılıyor. Dolayısıyla talebin yavaş yavaş böyle yükselmeye başladığı bir dönemde emtia tarafında da özellikle gümüş ön plana çıkıyor ve 2025'te de bu potansiyelini devam ettirecek.
Hı hı.
Fakat kısa vadede her zaman Düzeltmeleri de kar satışlarına da hazır olmak gerekiyor. Şu an bir sıkıntı görünmüyor olsa da yarın gelecek olan bir haberle beraber güzel bir kar bıraktığı için evet.
Hı hı. Değişebilir tabii bütün şartlar. Hı hı.
Grafik de yoruluyor çünkü bir noktada mutlaka yatırımcı bir kar almak istiyor. Bir yerde ufak bir kar realizasyonu, bir satış da gelirse eğer çok panik yapmamak lazım.
O zaman yatırımcılar sadece altını değil, gümüşle ilgili bu verileri de bu aktardıklarınızı da göz önünde bulundurarak bu süreci yönetebilirler kolaylıkla.
Kesinlikle. Şimdi zaten altın fiyatları çok yükseldi. Herkes yani küçük yatırımcı hani 1 gram altın neredeyse 4000 TL'ye gidiyoruz.
Evet.
Özellikle fiziki tarafta mesela fiyatlar biraz daha yüksek. Şimdi fiziki altın almak o kadar kolay değil. Hani altına yatırım yapmak. Şu son dönemde mesela arkadaşlarımdan, etrafımdan da bu anlamda çok soru geliyor. Hani artık altın yatırım yapmak gerçekten zorlaştı. Hani gümüş alalım bari. Çünkü gümüş ucuz yani hala 32, 33 TL gramı.
Evet.
Alınır mı? Evet alınır. Kesinlikle göz ardı etmemek lazım. Mesela 2024'e gidelim. Geçen sene de hani altınla yarışan bir potansiyeli oldu. Çok iyi getirdi.
Hı hı.
Ama hani altın çok gündemde ve dünyada altın hani kralların parası, işte merkez bankaları topluyor. Bizim ne eksiğimiz var bireysel yatırımcı olarak yani biz de altın almak istiyoruz. Dolayısıyla yani fiziki olarak tabii ki gümüş bulundurmak da çok zor bir şey olduğu için bir anlamda aslında altın alıyoruz.
Evet.
Ama gümüşü nasıl alabilirler? Fiziki bulundurmak çok zor olduğu için borsada hisse olarak alabilirler.
Hı hı.
Fon var, gümüş fonu GMSTRF diye mesela buradan söyleyelim, onu alabilirler. Gümüş fonu alabilirler. Bu şekilde, yoksa fiziki gümüş gerçekten hani düşünebiliyor musunuz?
Zor olabilir, değil mi?
Hani çok hani stoklamak çok zor. Nereye saklayacaksınız yani?
Çok. Evet.
Yüklü yani.
Dolayısıyla söylediğiniz gibi sadece fiziki olarak değil, farklı alternatif yollarıyla da gümüş sahibi olmak mümkün olabilecek yatırımcı açısından, gümüş düşünen yatırımcı açısından. Bir anda Hatice Hanım, elbette yatırımlardan söz ediyoruz. Keşke herkesin geliri noktasında harcamalarının ardından tasarruf edip bir süre sonra da yatırıma dönüştürebileceği bir ülke yaratılabilse ama veriler öyle gösteriyor ki insanların geliri yetmediği için kredi kartıyla yapılan harcamalarda da büyük bir artış söz konusu bu yıl için. Ne söylersiniz bu kartlı ödemeler konusuyla ilgili? Çünkü sizin sadece büyük yatırımcılar için değil, küçük yatırımcılar için de önemli tüyolar verdiğinizi de biliyorum. Dolayısıyla işte sadece gelir sağlayabilenler değil, örneğin ev hanımlarından söz ediyorsak doğrudan bir geliri olmayan bir kesim.